Girlevik Şelalesi'nin orta katmanındayız. Aşağıdan baktığımız zaman bu görmüş olduğunuz üst katman gözüküyordu. Ve alt katman buradan suyun aşağı inip döküldüğü yer. Şu an ara katmandayız. Ara katmanda bir boşluk oluşmuş. Ama görmenizi istedim. Şelalenin yosunlu dokusunun dibine kadar geldik. Evet, doku güzel. Dediğim gibi buradaki coşkuyu eğer Mart, Nisan aylarında yakalarsak herhalde inanılmaz bir coşku yakalayacağız. Etraf böyle görmüş olduğunuz gibi kurak ama suyun çıktığı, daha doğrusu şelalelerin döküldüğü nokta yeşil bir alan olmuş ve aşağıda piknik yapılıyor. Ama güzel tarafı şu ki piknikçiler hala daha bu dokuyu bozmamış. Çok az kirletmişler. Çok fazla kirlilik yok. Temiz sayılır. Ama bence bölgenin harika noktalarından bir tanesi. Şelalenin üstüne çıktığınızda bölgenin dokusunu daha iyi görüyorsunuz. Karşınızda görmüş olduğunuz dağlar Erzincan'ı komple böyle sarıyor. Böyle sardığı için de yeşillik ve su biraz tezat gibi geliyor. Ama ilerideki köyden çıkan su bu bölgeye gelip dökülüyor. Şu ağacı göstermek istedim size. Kaç yüzyıllıktır bilinmez. Suyun, rüzgarın kuvvetiyle birbirine dolanmış birkaç ağaçtan oluştuğunu, birkaç kökten oluştuğunu düşünüyorum ama köklerin durumuna bakılırsa bu ağacın bölgedeki hakim konumuna bayağı eski bir ağaç, kaç yüzyıllık olduğu konusunda bir fikir veriyordur kendini ziyarete gelenlere. Evet, üstten su görmüş olduğunuz bu noktadan geliyor. Bu noktadan geçerek burada dağılıyor ve aşağı doğru değişik kollardan dökülen bir hal alıyor. Burası bize bizim şelalelerden bir tanesini hatırlattı. Çukurpınar'ın orada gitmiş olduğumuz Çukurpınar Şelalesi bu dokunun bir benzeri. Evet arkadaşlar, burası Erzincan Çağlayan ilçesi Girlevik Şelalesi, Erzincan. Yürüyen Ayaklar Türkiye'yi, güzelliklerini adım adım gezmeye devam ediyor.